Sayın Süleyman Aydın, Ahmet Davutoğlu'yla bugün o tartışmayı maalesef yaşayan bir vatandaşımız. Süleyman Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum size Oğuz Bey, Fuat Bey.
İyi akşamlar. Fuat Bey'in sorusuyla başlayalım öncelikle. Kardeşiniz mi yoksa evladınız mı? Beklediğiniz, nöbet beklediğiniz o isim?
Ben evladımın nöbetini tutuyorum. 6 yıldır benim evladım HDP tarafından kandırılıyor. HDP'ye getiriyorlar. HDP'den de benim oğlumu daha gönderiyorlar. 6 yıldır ben evladımdan hiç haber almamışım. Yani Fuat Bey'in dediği gibi de evlat acısı çok zordur. Kayıp çok zordur. Yani dediği gibi ölmüş olsa insan mezarına gider. Ama maalesef bizim çocuklarımızın bir mezarı da yoktur. Yani bugün Ahmet Davutoğlu devletimizin en üst kademesinde görev yapan bir başbakan olarak geldi yanımıza. Orada benim yanımda bir anne Ahmet Davutoğlu'na dedi ki HDP'ye destek vermeyin. Bizim çocuklarımızı HDP'den isteyin. Ahmet Davutoğlu'nun anneye verdiği cevap siz de çocuklarınıza sahip çıksaydınız dedi. Ve anne sinir krizi geçirdi. Şu an o anne hastanededir.
Affedersin, kim dedi bunu?
Ahmet Davutoğlu.
Çocuklarınıza sahip çıksaydınız mı dedi?
Evet, aynen öyle söyledi. Ve sonra benim yanıma geldi.
Kime söyledi bunu Süleyman Bey? Kime söyledi?
Anneye söyledi. Bir anneye söyledi orada.
Ya bu bir korkunç bir acımasızlık bu yahu.
Bunu bir siyasetçi söylüyor.
Korkunç bir acımasızlık bu. Bu yani nasıl olabilir? Şimdi bak dilim tutuldu Oğuz Bey. Yani hakikaten dilim tutuldu. Bunu nasıl söyleyebilir bir siyasetçi? Çocuklarınıza sahip çıksaydınız ne demek yahu?
3 senedir burada haykırıyoruz. Lütfen HDP'ye destek vermeyin. Lütfen.
HDP'ye destek vermeyin. Ne olursunuz.
Bak sizi, kendi çocuğunuzu bizim yerimize koyun.
Öyle öyle. Biz kimseye destek vermiyoruz.
HDP'ye destek vermeyin.
Bizim bu çocukları kurtaracak olan biziz.
İstemiyoruz. 3 senedir burada haykırıyoruz biz.
Evet, evet. 2014.
3 senedir burada haykırıyoruz burada.
Mehmet'i hatırladım. Mehmet'i hatırladım.
Bir gün bizi dile getirmediniz.
Ne olur mu? Olur mu? Yapma ya. Bak, buraya çıktığını gün ilk ben ağırladım başbakanı.
15 yaşındaki
Bak, ilk ben ağırladım başbakanı. Kabahat bacım biliyor. Bacım biliyor.
Yazık değil mi bize? Biz de bu vatanın insanları değil miyiz?
Destek veriyorsunuz.
Gecemiz gündüzümüz
Dile getirmiyorsunuz.
Bu beraberdik, hatırladım.
Şu vicdansızlara destek vermeyin lütfen.
Bize dile getirmiyorsunuz.
Dayanamıyoruz da dayanacak gücümüz kalmadı. Yeter artık.
Evladımı şehit ettiler.
Analar ağlamasın, bu gençler ölmesin. Yazık.
Ya.
Biz daha içemeyiz.
İnşallah kurtaracağız. Hepsini kurtaracağız.
Yemedik, yedirdik.
Allah razı olsun. Hepsini kurtaracağız inşallah. Allah razı olsun.
3 senedir burada haykırıyorum ben. Olamıyorum, olamıyorum. Elimde değil, olamıyorum. Yazık değil mi bu gece, yazık değil mi? Bu aralar 3 senedir burada ağlıyor, haykırıyor ya. Bizi getirin. Bütün siyasi partiden evladımı istiyorum. HDP'den, PKK'dan evladımı istiyorum. HDP'yi, PKK'yı desteklemeyin. Yazıktır size, yazıktır, yazıktır.
Resmen o bizim evladımız, o bizim evladımız.
Meslek sahibi yapın. Dağda işin ne? 6 benimle 6 senedir onun kokusuna, terine hasretim ben.
Tabii, tabii, haklısın, haklısın. Haklısın, haklısın bacım, haklısın bir tanem. Haklısın bacım.
Ay Mehmet'im ay.
Efendim, dur, dur dinle, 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 söyle.
Evet, çok bize destek de çıktınız. Anne de ziyaretimize geldi. Siz iki kere Ankara'ya geldiniz. Bizi ağırladınız, desteklediniz.
O zaman onları değil mi?
Evet, en son gününde her zaman bize çok destek çıktınız.
Gelecekler onlar, hepsini getirecekler.
Benim Mehmet'im gazeteciydi.
Üzülmeyin.
Benim Ahmet'im dünya haber yapacak, ailemize bir haber, bir evlat.
İnşallah. Hepimiz istiyoruz.
700
Onlar hepimizin evladı.
Sayın Başbakanım, sizin başbakanlık döneminizde bu çocuklar hepsi dağa gönderildi.
Hepimizin evladı.
Yok siz başbakanken, aynen.
Yok, öyle değil. Ben onlara önce ben sahip çıktım.
Yok.
Öyle deme.
Sayın Başbakanım, sizin vaktinizde gitti bu çocuklar.
Bak bizi ağlar. Yok, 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 yok.
Siz bugün Diyarbakır'a 3. gelişinizdir geliyorsunuz. Bakın anne burada, anne size diyor ki HDP'ye destek vermeyin.
Bir geldiğinde vermiyoruz.
Sen diyorsun ki Sayın Başbakanım, sen diyorsun ki kendi çocuğunuza sahip çıksaydınız.
Ben kimseye destek vermem. Ben kimseye destek vermem bacım, oğlum. Yok, ben öyle mi dedim?
Şimdi söylediniz değil mi?
Demedim.
Demin dediniz, söylediniz Sayın Başbakanım, söylediniz.
Hayır öyle şey. Hayır ya, yalan söyleme. Allah'tan kork ya. Bu çocuklar bizim çocuğumuz.
Söylediniz Sayın Başbakanım, söylediniz.
O PKK'ya karşı mücadele... Demedim öyle bir şey.
Siz bir gün bu çocuklara sahip çıkmadınız.
Demedim. Evet, sahip çıktım.
Çıkmadınız.
Çıktım, o çocuk benim çocuğum.
Bu çocuk kendi iradesiyle dağa gönderilmez.
Çocuk sahip çıktım. Ben onlarla mücadeleyi ben yaptım.
Siz Sayın Başbakanım, siz mücadele etmiş olsaydınız HDP'nin kapatılmasına rahatsızlık duymazdınız.
Bak yapma, yapma, yapma. Ben ettim. Bırak öyle şeyi sen, bırak öyle şeyi.
HDP'nin kapatılmasına niye rahatsızlık duyuyorsunuz?
Bak bilir bu. Bu çocukları kim kurtardı? Burada siyaset yapma. Kim kurtardı görüyor.
HDP kapatılmasın mı?
O ayrı bir konu. Biz bu çocuklara sahip çıkacağız.
Kapatılmasın mı?
Biz bu çocuklara sahip çıkacağız.
HDP Sayın Başbakanım, HDP PKK'nın siyasi uzantısı mıdır değil midir?
Sen hatırlıyorsun, kim getirdi sizi Ankara'ya?
Siyasi uzantısı mıdır değil midir?
Ya onlarla mücadeleyi ben verdim.
E hani mücadele verdiniz Sayın Başbakanım?
Tamam, veriyoruz işte.
Bu üçüncü gelişinizdir.
Buradayım onun için. Buradayım onun için.
Siz bir gün bu ailelere sahip çıkmadınız.
Geldik, sahip çıktık.
Bu ailelerin çocuklarını istemediniz.
Onları önce ben ağırladım başbakanlıkta.
Onu HDP olduğu zaman susuyorsunuz Sayın Başbakanım.
Bak adın ne? Bir dakika dinle beni. Dinle beni. Onu ben ağırladım. Öfkeni anlıyorum ama onu ben bu ailelere bak ilk önce ben ağırladım başbakanlıkta.
Ben 6 yıldır bu oğlumdan haber almamışım.
E tamam işte.
HDP'nin iç yüzünü görün Sayın Başbakanım.
Hadi. Tamam. Onların hepsinin hesabını soracağız.
HDP'ye destek vermeyin.
Hoş bulduk.
HDP'ye destek veren Kandil'e destek vermiş olur.
Sağ olun. Sağ olun.
Öncelikle ben diyorum ki Yüce Rabbim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne zeval vermesin.
Bak önce ben getirdim.
Tamam, hadi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne Allah hiçbir zaman zeval vermesin.
Vermesin. Vermesin.
Biz de burada
Doğan'ı hatırlıyorum bak, Doğan'ı biliyorum.
evlatlarımızın mücadelesini veriyoruz. Ama sizlerden
Tamam, her cezayı vermek lazım onlara.
Hani ceza?
Tamam. Siz hep beraber ben vereceğim, hukuk vereceğim.
Diyor ki, hayır, diyor ki çadır devlet kurmuş.
Biz aileleri, çocukları koruyacağız.
Çadır halkın çadırıdır.
Çocukları koruyacağız. Biz sadece millete destek veriyoruz.
birlik olalım, birlik.
Millete destek veriyoruz.
HDP'ye destek veren Kandil'e destek verecek.
Birlik olalım. Devletimizi birden kurtaralım. Birlikte kurtaralım devletimizi.
Seni ben ağırlamadım mı başbakanlıkta? PKK ile terörle mücadelede ben burada değil miydim Diyarbakır'da? Sizinle beraber değil miydim? Anlat arkadaşlar. Yapmayın böyle.
Sayın Başbakan, Sayın Başbakanım size estağfurullah provoka yok.
Yapmayın. Sizi provoke edenlere uymayın. Bak ben bu davalarda PKK ile mücadele eden verdim.
Hayır, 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 hayır. Burada anne babalar feryat ediyor.
Yapma öyle şey. Yapma öyle şey.
Provokatörlük yoktur.
İşte sen de o zaman hayır size demiyorum.
Provokatörlük yoktur.
Size demiyorum diğerlerine bak.
Bu çocuk, Sayın Başbakanım bir dakika müsaade edin.
Ama ben senin acını paylaşmaya geldim.
Ben size şimdi bir şey söyleyeceğim.
Niye sen şimdi bana her başkalarını söylüyorsun?
Sayın Başbakanım estağfurullah bir şey demiyorum.
O zaman sen, o benim evladım.
Şimdi Sayın Başbakanım bu çocuk benim değil senin evladın. Bir saat senin evladın gelmese ne yaparsın?
Evladım işte onu diyorum. Mübarek evladım, evladım, evladım.
Ben 6 yıldır bu oğlumda haber almamışım.
Tamam, onlara en ağır cezayı biz veriyoruz.
Sizden rica ediyoruz. HDP'ye kimse destek vermesin.
Kimse destek veren yok.
Kandil'in vekillerine kimse destek vermesin.
Veren vardır. Veriyorlar. Sağ ol.
Ha HDP, PKK.
Kimse yokken kim ağırladı? Sana kim sahip çıktı? Evet, kim sahip?
Davutoğlu'yu gördünüz. HDP konusu olduğu zaman rahatsızlık duydu. Görüyorsunuz anne evladını istedi dedi. HDP'ye sahip çıkmayın. O da diyor ki siz de kendi çocuklarınıza sahip çıksaydınız. Bizim çocuklarımız daha yaşı tutmuyordu. Hepsi 14-15 yaşındaki çocuklardı. Konu HDP olduğunda rahatsızlık duyuyordu. Siz gördünüz benim kolumu tuttu. Neredeyse bana şiddet uygulayacaktı burada. Bir başbakana yakışır mı? Nefretle kınıyoruz burada.
Ya biz derdimizi anlatmaya çalıştı, adam bizi yürümeye kalktı. Kaldıramadı. Haksız olduğu için. Kendisi biz güzel işledi. Başkan ona dedik, yok benim dönemde gitme. Sen dedin bütün çocuklarımız gitmiş. Ben HDP'yi desteklemiyorum. Destekliyorsun, inkar etti. Niye inkar ediyorsun sen? Sen dedin burada dedin ki HDP kapanmasın. Niye HDP kapanmasın ki? Sen o zaman destekçisisin sen. Ama biz onun siyasetini samimi bulmadık yani. Bu geldi bizi kandırdı gitti.
Faruk.
7 sene önce de ben yanında geldim başbakanlıkta.
Başbakanlıkta beraberdik.
Evet. Fatma Taşçıer.
Yayındayız.
Evet. 32 sene gelmişler. Evet. İnşallah bu elinde.
İnşallah hepsi gelecek inşallah. İnşallah.
İnşallah bu babalar, bu anneler.
Sizi başbakanlıkta ağırlamıştık o zaman.
Evet, evet.
Hatırlıyorum Faruk'un hikaye şeyini anlatmıştınız bize. Bizim Adaklılığı Bingöl'de Ramazan Bey'i gördük. Onlar kurtuldu inşallah bunlar da kurtulacak.
Bunun tek çocuğu. O zaman
Biliyorum, biliyorum. Söylemiştiniz, söylemiştiniz.
Sağda biri bir rıza var. Biri eline, birbirine eline tutsun. Bu çocuğu geri getirsin. Bu anneleri, bu babaları için elimi tutar.
İnşallah, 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 İnşallah.
Başka bir şey istemiyorum. Sadece çocukları. Biri bir günü çocuk eve gelmesin. Biri yarın ne yapar? Anneler çok soruyorum. Bir gün çocuk eve gelmesin ne yapalım?
Bir gün gelmese ne doğru.
7, 8'dir bu çocuğu burada yoktu. Tek çocuktu. Burada yoktu. Ne yapalım? Nereye gideceğim?
Ya.
Herkesi sesliyorum. Herkes. Bir tane değil. Herkesi sesliyorum. Bu çile bitsin. Bu anneleri, bu babaları çile bitsin. El elinde.
İnşallah bitecek. Hepsine inşallah kavuşacaksınız.
İnşallah, inşallah beraber.
İnşallah, inşallah. Bak işte dün bir aileyi gördük Bingöl'de. Onu Ramazan Bey belki hatırlarsınız. Sizinle birlikte gelmişti Başbakan Gebze'den.
Evet, Erzurum.
Siz ne zaman 6 sene önce.
6 sene.
Siz Başbakanlar.
Hiç sesini duymadım. 6 senedir hiç.
Başbakan'a göre yukarıda gelmişler.
Onlar vardı. Seni çok iyi hatırlıyorum bacım. Hiç unutmadım.
Ne olursunuz yani.
Yüreğimizde. Elimizde.